Benim cumhuriyetim korkmadan yürüyenlerin, inananların eseridir.
Benim cumhuriyetim binlerce şehidin kanıyla yazılmış bir destandır.
Benim cumhuriyetim yüreğinde vatan sevgisi olan herkesindir.
Benim cumhuriyetim bir bayrak gibi dalgalanır yüreğimde.
Benim cumhuriyetim sadece bir yönetim değil, bir yaşam biçimidir.
Benim cumhuriyetim eşitliğin, umudun ve inancın adıdır.
Benim cumhuriyetim gökyüzüne asılan en parlak zaferdir.
Benim cumhuriyetim sadece bir yönetim değil, bir yaşam biçimidir.
Benim cumhuriyetim her sabah doğan güneş kadar aydınlıktır.
Benim cumhuriyetim bu milletin namusudur, onurudur.
Benim cumhuriyetim Atatürk'ün emaneti, bizim gururumuzdur.
Benim cumhuriyetim özgürlüğün en güzel halidir.
Benim cumhuriyetim geçmişin mirası, geleceğin teminatıdır.
Benim cumhuriyetim bir kez kazanıldı, sonsuza kadar yaşayacak. Benim cumhuriyetim kadın ve erkek demeden biz olabilmektir.
Benim cumhuriyetim bir milletin yeniden doğuşudur.
Benim cumhuriyetim Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere bıraktığı en büyük mirastır.